Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Eren. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer iki bin yirmi bir videosuyla daha karşınızdayız. İki tane Türk oyuncumuz var. Zeki Çelik ve Okay Yokuşlu. Varını sevmiyordum, sattım. Mane doksan üç gen oldu. Pası doksan beş, şutu yüz. Ve Lukaku siyahlaştı. Artık, artık kadromuz mük. Neymar'la Messi, ay Salah, Neymar'la Salah seksen yedi oldu. Van Dijk de seksen üçten seksen yedi oldu. Bugün sizle şampiyon olmaya çalışacağız.
Şampiyon.
Şu an internetten başka bahanemiz yok. Kadromuz mük. X P'miz de üç yüz on üç bin veya on dört bin. Ee, bahanen ne? Şampiyon olursan on ikinci lige çıkıyorsun. İnternetten başka bahane yok. Konyaspor Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba. Helal. Rakibimiz etkili başladı maça.
bir milyon dört yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz altmış yedi X P'si var. İndir oraya, mükemmel. Harikasın. E hocam. Teşekkürler. Alkışlayalım. Ama taktik çok güzel. Ya dibinden geçti. Ne gülüyorsun lan trek kafalı. Rakip on kişi.
Of. Orada Aubameyang olsaydı hocam yemin olsun faul var orada. Hocam orada faul vardı. İzlet izlet. Ben sana bir elli tane çekeyim, onun hepsini izleteceğim. Çok çirkef oynuyorsun. Orada ben gol atacaktım. İlk yarıya bir sıfır geride giriyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Üç değişiklik yapıp da girdik gençler. Çok, çok sert oynuyor. Ama sen o tuş bizde yok. Aa.
Gol! Taç bug'ı. Gençler taç bug'ını siz de kullanın. Yemeyelim lan şimdi.
Hii.
Eyvah. Helal lan. Mutlak golü çıkardı. Gole gidiyordum ben orada.
Olsun, bu da beraberlikle bitsin. Bitmedi bir maç daha. İki maç daha atarız diye bakıyorum ya. İki maç olmayabilir ama bir dakika bakayım. on bir puanım var. İki galibiyet alsam altı. Bilmiyorum. dört yüz kırk dört altınımız var. Gençler dev bir oyuncu alacağım. Mbappe değil. Dev bir oyuncu alacağım orta sahaya. Hadi tahminlerinizi yorumla, yorumlara yazın. Dev bir orta saha. Yalnız bu adamın öyle olduğuna bakmayın. Bakın ben ne fark ettim. Diğerlerinin hepsi doksan doksan beşlik.
Gençler ben maçı kazanıp geleyim, böyle olmayacak. Bir dakika şu tehlikeyi bir atlatalım. Korner. Görüşürüz. Evet gençler, bu maçı dört bir kazandık. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.